Ver abi şerbetini.
Ya kardeş bu sene altı aydan beri, yedi aydan beri besliyor.
Evet.
Hah, yedi aydan beri ne kadar dayanabilir bir insan? Ne doyduğu var ne doyacağı var. Şu arıları getirsem bunları birleştirsem miydi?
Abi arı da haklı. Yiyecek bir şey bulamıyor ki.
Ha, yok bu sene sana söyleyeyim, ben çok sene gördüm. Bu seneki yemi kötü bir sene görmedim hiç.
Evet.
Durmadan besle. Beslemesen yavru yapmıyor bunlar. Ha bunlar çok ha ikişer çıta yani bunlar niye bakıyorsun diyeceksin.
Evet.
Anaları gerek bana. Bu invers şurubu olduğunda çok koymuyor, koymuyorum şey mülkleri. Azar azar koyuyorum.
Evet. İnvert şurubun özelliği ne abi? Diğerinden farklı mı?
Yok ya aynı işte, işte içine bazı madde karıştırıyorum. Kardeş
Şöyle bak abi.
biraz saldırıcı, körüyü de yakmadık da arı biraz yağmacılık var, ondan saldırıyor arı.
Evet.
Ben bunu azar azar veriyorum yani yavrudan düşmesin arı. Çünkü dışarıdan sabahın az bir polen geliveriyor, bitiyor.
Gene iyi bulurlarmış abi. <laughs>
Yani yağmur yağsaydı bizim burası aslında polen saatleri yani şu an bugünler polen şeyi.
Evet.
Ha şimdi şu şunu belki birleştirmeyebilirik. Ama şunlar birleştirecek arılar. Bunu sadece anası için yapıyorum ben bunu.
Doğru abi.
Niye diyor tırcı Irak'tan mı arıyorum dedi.
Evet.
Heh. Kardeş tırcıya çok çok selam söylüyorum.
Aleykümselam abi. İletiriz. Buradan.
Arısı süpermiş.
Evet öyle diyor abi.
E, bizim arılar pek iyi değil. Yaylada arıdan on beş günden beri hiç haber yok. Nasıl nasıl der, ne etti ne etmedi hiç bildiğimiz yok kardeş. Ama getirmeye gideceğim bana ya zaman yaklaştı.
Abi şöyle yazmış. Merdan Usta'nın yolunda devam. Arılarım çok iyi. Bu sefer de Irak'tan, İran, he Irak'tan selam olsun. Not tırcı demiş.
Tamam tırcıya ben de selam aleyküm diyorum.
Aleykümselam abi.
Zaten ya tırcı buraya bizi ziyarete gelecek ya da biz tırcıyı ziyaret edecek. Durum öyle gösteriyor. Çünkü hemşehri olduğumuzdan.
Evet.
Abi bir izleyicimiz demiş ki abi bir avuç yavru atmaya başladı. Yağma oluyor diye yedi çıta arım altı çıtaya düştü. Arıyı sıkıştırdım. dört, dört çıta yaptım. Onu da kapattım. Az bir şeyi açtım. Sarıcalar yüzünden arımı besliyorum. Merdan ustama sorar mısın diyor.
Vallahi kardeş, ona ben ne diyeyim ki şimdi ya?
Doğru mu yapıyor? Yanlış.
Ya şimdi şu an yer Afyon mu onun?
Yok abi. O yer belirtmemiş abi.
Yer neresi? Şimdi yer o kadar bak söylüyorum diyorum. Yer belirtin ki ne? Şimdi öyle bir durum ki yüksek yerlerde sen var ya şu an kıçından da bassan arı yavru yapmaz ya. Yüksek yayla kardeşim orası artık bitti yer.
Evet.
Bu gece bayağı onda sekiz derece beş derece düşecek ya.
Doğru doğru abi.
Ha benim arı şimdi yaylada rakım bin altı yüz elli.
Evet.
En iyisine bakıyorum avuç ortası kadar bile yavru yok. Yatıyorlar. Yatsınlar. Karpuz da yata yata büyümüş. Ben dedim büyüyün bana ne olacak dedim. <laughs> Başka?
Abi invert şurubu birebir katsak daha iyi yumurta atar mı diyor bir izleyicimiz.
Ya invert şurubu birebir şimdi kendi invert şurup mu yapıyor acaba?
Sanırım ya da alıyordur bir yerden abi.
Alıyorsa şimdi birebir yok. O hazır zaten. Ama kendisi yapıyorsa, yapmasını biliyorsa
Evet abi.
şöyle nasıl anlatayım? otuz kilo suya bir torba şeker oranında.
Yani elli kilo bir torba şeker.
Evet elli kilo yani yarıdan biraz fazla arak şey katılmış oluyor yani o, o şekilde yapması lazım.
Anladım.
Yap, kendi yapıyorsa ama arısı azsa bir satın alsın hiç uğraşmasın. Onu yapamaz, yakar, öteder beder. O satın aldıkları daha iyi bir laboratuvarda diyeyim artık yani iyi bir fabrikada düzgün şekilde yapılıyor. Onlar daha güzel ama kendi yapamaz, acemilik yapar. Artık bayağı zor yani.
Evet abi. Abi Afyon'dan selamlar. beş arım vardı. Yavru atmıyor hiç.
He.
Birini sıkıştırdım. üçe düştü. Nasıl yavru attıracağım diyor.
Kardeş şimdi bir yerde polen gelmiyorsa yavru atmaz. Bu kesin yani atmaz. Çünkü Afyon çayda mı, merkezde mi, köyünde mi orasını bilmiyorum. Ben şöyle Dinar'da kabul ediyorum şu an.
Evet.
Dinar'ı çok iyi biliyorum. Çayı da çok iyi biliyorum.
Örnek veriyoruz Dinar'dan.
He, ben eskiden en son doksan beşte gittim. Kuşadası Güzelçamlı köyüne arı götürürdüm. Biz Kayseri'den yüklerdik arıyı. Afyon çay. Çaya varmadan şöyle şey, Dinar yoluna döndüğün zaman sağ tarafta meralar var böyle. Söğütlük ağaçlık yerler. Onun gölgesine indirirdik arıyı. Ee, akşama kadar dinlenirdi orada. Akşamleyin yükler devam ederdik oraya. Yani o aradaysa ya az az şerbetlesin yani. Yapacak bir şey yok. Ya vurdurabilirse böyle, vurdurmazsa Yani nasıl yavru vurdur? Dışarıdan gelmediği zaman aslında güvence olmadığı zaman yavru vurmuyor.
Evet.
Arı dışarıdan gelmeye başlarsa yavru vuruyor. İster istemez vurur arı. Ama dışarıdan gelmiyorsa polen gelecek en azından. Az az şerbet versin yine ya. Fazla da şeye kadar, Ekim'in yirmisine kadar az az versin. Fazla vermesin yani.
Tamam abi. Abi bir izleyicimiz de Merdan hocam sorularınızı yanıtladığı için teşekkür ederim. Hocam arı alacağım. Sonbaharda mı alalım yoksa ilkbaharda mı alalım? İlkbaharda pek satmak istemiyorlar. Konya'dan selamlar diyor abi.
Ben de teşekkür ederim. Yalnız şimdi burada şöyle. Şu an için ben de satarım. üç yüz tane arı var. iki yüzünü seçsin alsın içinden. Şu an. Ama profesyonel bir arıcı alsa zarar etmez. Ama kendisi yeni arıcıysa arı alırsa zarar eder. O kışın gidebilir, bakamayabilir. Ama yazın ne kadar da olsa arının geçme, kaybolmaya, sönme riski az. Kışın çok, en fazla kışın gider arı.
Evet.
Yavru yapmayacak, içinde yiyeceği olmaz, bilmem ne olur. Ben baharı tercih ediyorum. Baharda alsın diyorum yani.
İlkbaharda mı abi?
Ya ilkbaharda ne zaman alsın? En geç Nisan'ın birinde alsın.
Anladım abi. Tamam abi.
Ama bazı şöyle şeyler var. Adam arısına bakamıyor, sıkışmış.
Evet.
Mart'ın onuna falan bunu bu zamanlar satanlar var. Arası güzel yetişmiş yani. Hele Mart'ın onunda falan, Mart'ın birinde yavrulu arı alırsa o bitim olur. Hiç yani zarar etmez ondan. Üç çıta arı Nisan'ın beşine kadar dabanı vurur. O arıyı üçe ayırır. Bir arıyı üç tane yapar yani. Çoğaltmak istiyorsa. Ama bal alacağım ben evde bir tane arı taşıyacağım diyorsa ellemez. Kat atar bal olur yani. Yapar yeri iyiyse.
Doğru abi. Abi bir sorumuz var. Biraz uzun bu. Fethiye'den selamlar diyor abi.
Aleykümselam. Muğla Fethiye evet.
Fethiye'den yazıyorum. Ee, bu sene hobi olarak başladım. dört kovan arım var. Arılar altı çıta ve iki kapalı çıta. Bir kurt bir günde var. Günlük var. İki çıtada ballı çıta var. Kovanın genel durumu bu. Ee, bulunduğum bölgede sabahları güzel polen geliyor. Hafta sonları gidebildiğim için e, haftalık bir litre şerbet veriyorum arıya. Arıların üstte bal kemerleri oluştu ve sıfırla, sırlandı.
He.
Ne zamana kadar besleme yapsam iyi olur. Şu an günlük yavru atıyor ana arılar.
Yok zaten Fethiye'yi ben biliyorum. Ben Fethiye, Milas, ondan sonra Didim. Ben gittiğim yerler, vardığım yerler. Marmaris'e vardım, Datça'ya vardım. Dereözü köyü var Datça'nın. Oraya çam, güzel çam bal oluyor orada.
Ee, bir aya kadar püren açacak. Arının olduğu yer ile pürenin açacağı yer arası kuş uçumu bir buçuk kilometre mesafede.
Çok güzel, çok güzel.
Arı bir buçuk kilometre mesafe uçup pürenden bal yapar mı? Bir Bir de beş kilometre mesafede aynı bir püren noktası var. Arıyı beş kilometre ilerideki püren bölgesine taşımam daha mı mantıklı? Hocamın ellerinden.
Ya bir buçuk kilometre niye zahmet etsin ki? Bir buçuk kilometre püren var. Yani pürenden bal alacağını zannetmiyorum. Çünkü her taraf arıcı dolu şimdi orada. Ne kadar çok arı olursa pürende hiç bal azalır gitgide.
Evet.
Ama sade kendinin arısı var. Az bir bölgede püren var. Hiç bir yere kaldırmasın. Bir buçuk kilometre zaten arı rahatlıkla alır. Onda hiç zorlanmaz. Yalnız az az şerbet veriyorum dedi herhalde, değil mi?
Evet, evet abi.
Yani az az yine de versin. E, bu püren zamanına hazırlık olur. Anladın mı kardeş?
Anladım abi.
Ha, var olsunu temizlesin yalnız. Var o çok önemli.
Kesinlikle.
Ha.
Ellerinden öperim ustamın diyor. Not düşmüş.
O teşekkür ederim.
Abi yine bir e, sorumuz var. Bütün videolarınızı kaçırmadan izliyorum. Merdan ustama sorar mısın? Oğul döneminde arılar oğula gitmesin diye haftada bir ana yüzüğü kontrolü yapıyor mu? Kendi nasıl yapıyor? Bir de baharda kat atarken katı nasıl atıyor? Kısaca anlatabilir mi diyor.
Şimdi kısaca anlatması şöyle kardeş. Oğul işi bahar çok güzel olduğu zaman kimse kolay kolay baş gelemez. Ama ben şimdi kendi uygulamalı görmesi lazım. Arısı azmış, arısı çok olanlar baş gelemeyebilir. Bazı arılar zaten baharı gördüğü zaman mecbur doğal olarak oğula gidiyor.
Evet abi.
Yani oğula gitmesi için, arı gitmemesi için şöyle ki şimdi şu arı dabanı doldurdu.
Evet abi.
Örnek yani ben bu beş ruşet kovan bunlar.
Evet.
Dabanı doldurduğu an üzerine katı koyacak. Ortaya bir mum bağlıya batacak. Yani mum dediğim o petek var ya, işlenmemiş petek.
Evet, evet.
Onu ortaya atacak.
Bir tane atacak ortaya.
Ortaya bir tane atacak. Yani şunu onluk kovana kabul etsin.
Tamam abi.
Veyahut dokuzluk kovan kabul etsin.
Tamam.
Bu ruşet kovan. Benim onluk kovanlarım burada ha, var da ileride şurada var herhalde gerçi. Fark etmez o da.
Evet.
Ortaya o ham petek diyor biz.
Evet.
Onu atsın. Attıktan sonra o aşağıdan bakarken onu işlemeye başlamış. İşlediği an onu aşağı indirecek.
Evet.
Aşağıdan yukarı bir yavrulu çıkaracak. Orta diye de ya.
Evet.
Aşağıdan çıkarttığını kovanın yüzüne koyacak.
Hı hı.
Yüzüne bir ham petek bağlıya batacak. Bunu işlediği zaman, bunu işliyor ya.
Evet.
Bunu aşağı indirecek. Aşağıdan yine bir işlenmiş yavrulu petek yukarı çıkaracak. Yani arıya iş verecek sürekli.
Anladım.
Sürekli iş verirsen arı pek oğula gitmiyor. Yani oğula yine gider çok aşırı bahar olursa da orada gitmiyor. Bazı arılar gitmiyor yani. Ha mesela Kafkas arıları genelde oğula gitmiyor. İyi dosta kötü dosta yani gitmeyen yok. O da var giden. Fakat şeyde yani böyle yüz arıdan iki tanesi, üç tanesi, beş tanesi ola gidiyor. Çoğunluğu gitmiyor.
Doğru.
Başkası ne devam bunun sorunu?
Abi başka bir soru bu. Merhaba, kolay gelsin, bereketli olsun. Karahisarlı'dan selamlar diyor abi. Çok yaşa bu arada. Karahisarlı'dan selamlar. Senin arılar iyi sokmuyor diyor. Maşallah diyor.
E, tamam benim arı sokmuyor.
<laughs> Soru yok yani, bu sadece.
E, sorun ne yani acaba? Vallahi kardeş şimdi ben şöyle bunu bu hale getirene kadar ne ceremeler çektim ben. Böyle şeyi bulanarak. Eskiden bizim sarı arılarımız olur. Çukurova'nın sarı arısı.
Evet.
Şimdi sen burada böyle şortuna murtuna buraya gelecektin.
<laughs> Evet.
Sen şu var ya şimdi bacağında en azından kırk tane arı vururdu. Bir de adamı kovalardı arkasına. Ama o arılar kışın fazla hastalanmazdı. Fazla varoda düşmüyor arılar. Varoya karşı bayağı dirençli. Hastalıklara karşı çok iyidir. Yavru çürüklüğü görmezdik o arılarda.
Verimi nasıldı abi?
Ya verimi yüksek yaylalarda sıfır.
Düşüktür değil mi?
Yani alamam, fazla alamam.
Evet.
Bazısı veriyor da fazla alamam.
Hı hı.
Ee, ama kendi bölgemizde mesela biz küncü diyor, susam, kitapta susam.
Evet.
O susam çiçeğinde, efendim portakal çiçeğinde, pürende, bizim burada püren vardı eskiden.
Evet.
Şu dağlar çam edilmeden önce biliyorum.
Biliyorum abi.
Ben mesela otuz tane arıdan yüz seksen kilo petekli arı, petekli püren bal aldığımı biliyorum. Ya bir altın demek yani.
Evet.
otuz tane arım vardı bir zamanlar. Sene seksen üçte miydi? seksen birdeydi. seksen birde otuz tane arıdan bak. yüz seksen kilo şey aldım, püren bal aldım. Ama bizim buranın yerli arısıydı.
Hmm, evet.
Diğer arılar da bal olsa yapar ama eski püren yok zaten. Püren işi bitti ya. Mevsim değişti çünkü. Püren balı verebilmesi için Ekim ayı dengeli şekilde olacak. Yağmur yağacak yani. Püren çok olacak.
Evet.
İyi zaten arı püren çiçeğinin bir çiçeğe kondu mu karnını doyuramıyor ki. En azından kitapta şöyle yazıyor. Bir arı diyor balı alıp kendi midesini doldurup getirebilmesi yüz altmış tane çiçeğe ziyaret ediyor diyor. Ha ama bir çiçekten karnını doyurduğu zaman doluyor yani. Hangi çiçekler? Portakal çiçeği mesela bir çiçekten doyurabilir.
Evet.
Bazı ballı babadan üç çiçekte, beş çiçekte tam doygun hala gelip e, kovanına dönebilir. Durum böyle kardeş.
Tamam abi. Teşekkür ederiz.
Başka ne diyor?
Bir de şu senin dörtlük vardı abi. Bir de onu söylesene. Geçen söylemiştin.
<laughs> Ya şimdi kardeş.
Çok güzel bir dörtlüktü o. Hani çalışmakla ilgili bir şeydi sanırım.
He. Ya şimdi şöyle, herkes tabii ki ne? Kendi evladının iyi yetişmesini ister.
Evet.
İyi yetişen bir evlat, ben sana söyleyeyim mi?
Kesinlikle.
İyi yetiştirebildiğin bir evlat Artık bir hazine demek.
Kesinlikle.
Yani bir dam dolusu altının olana kadar iyi yetişmiş bir evladın olsun. Benim kendi açımdan bu.
Öyle abi.
Yani ben e, oğluma, kendi oğluma, başkasının şeyine ben karışma yetkim yok.
Kesinlikle.
Karışsam da zoruna gider belki, bir şey diyemem. Önce ben kendimden sorumluyum. Kendi oğluma son misrasını, şeyini söylüyorum, kıtasını söylüyorum şiirin.
Tamam abi.
Bu şiir bayağı uzun da.
Evet.
Şiir şimdi birdenbire aklıma gelmiyor. Bazen beyin duraklama yapıyor.
Tamam abi canım.
Şimdi aklım nerede kalıyor biliyor musun? Şeyde kalıyor, kovanda kalıyor.
Doğru doğru. Kovanda kalıyor doğru.
Yani odaklanma noktam benim burası.
Evet.
Odaklanma burası olduğu için diğer şeyleri unutabiliyorum.
<laughs> Tamam aklına gelirse abi. Sorun yok.
Merdanım söylüyor. Çok kısa hayat. Boğaz ekmek istiyor. İstersen yat. Kuşlar çırpınırsa uçurur kanat. Kanadını çırp, yere düşme, kanadını çırp oğlum.
Maşallah.
Yani bir daha okuyayım aynı şiiri. Belki ben dedim ya, odaklandım buraya ya.
Evet. Evet evet.
Merdanım söylüyor, çok kısa hayat. Boğaz ekmek istiyor. İstersen yat. Kuşlar çırpınırsa uçurur kanat. Yere düşme, kanadını çırp oğlum.
Maşallah.
Durum böyle yani. Bu kendi şiirim.
Diline sağlık abi.
İlkokuldan beri az çok şeylerin de zaman olursa, her şey zamana bağlı.
Doğru doğru. <laughs>
Hatta benim ilk şiirim arılar üzerine. İlkokul dördüncü sınıftayım.
Oo.
He.
Hatırlıyor musun abi?
Hatırlıyor muyum bilmiyorum. Artık uçar arılar, yemyeşil oldu kırlar. Sonra cırcır böcekleri şırlar. Şen olur ilkbahar ayları diyen güzel bir şiirim var yani.
<laughs> Güzelmiş vallahi.
<laughs>
<laughs> Güzelmiş abi. Diline sağlık.
He, durum kardeş böyle uğraşıp gidiyor.
<laughs> Güzel bir sohbet oldu hem abi yani bugün.
Bak şu arı biraz saldırgan.
Evet.
Arı saldırgan ama haliyle kovanları kıskanıyor arı kardeş.
Evet.
Durum böyle kardeş.
Tamam teşekkür.
Arınızın varosunu temizleyin. Kışa hazırlamaya başlayın. Anca yetiştirirsiniz.
Evet.
Profesyonel arıcılara diyeceğim yok. Onlar zaten biliyor. Bana ders verecek derecede onlar. Çünkü biz artık yaşlanıyor. Ne kadar da bilinçli olsak da bazı şeyleri unutuyor. Bak adam geldi. Bu arıyı ben biliyorum.
Soktu mu abi?
Bu niye soktu biliyor musun? Bu arı dışarıdan gelmiş idi. Bak ıslah edilmemiş bir arı. Ondan bak ben biliyorum bunu.
Evet. Evet.
Arkasında da kovanda da yazıyor yani.
Tamam abi teşekkürler.
Evet arı vurarak hani, hani diyordu ya o arkadaş.
Evet.
Arı sokmuyor diyordu.
<laughs>
Bak o arı işte
Nazarlık oldu abi.
nazarlık oldu kardeş.
Evet. Tamam abi teşekkürler.
Ama beni soksun. Ben arı sokması iyi oluyor. Bak. Az gel, arı seni de vurabilir.
Geleyim abi.
Şimdi bak bu arılar niye şey oldu biliyor musun sen? Bak.
Yağma mı var abi?
Yağma değil. O şerbeti içine koydum ya.
Evet.
Arı onu yemeye başladı, bak hareketlendi.
Evet evet evet. Bayağı hareketli.
Bu dışarı gitmesi ne oluyor? Arı bağırsaklarını temizliyor şu an.
He evet. Bayağı hareketli abi.
He bak o demin ki gördüğün iki çift arı ne oldu? Hareketlendi.
Evet.
Yani bu ne demek? Bu arı sıhhatli demek yani. Ama şerbeti kuyak içine hiç, hiç böyle ses seda yok. Bak şu kovan niye seslenmiyor da şu sesleniyor?
Evet. Onda hiç gerçekten yok.
Şu kovanda bir anormallik var yani.
Var.
Ha, anladın mı kardeş?
Evet abi. Teşekkür.
Evet kardeş, sen kendini koru.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Bu arı saldıracak.
Evet, şerbet yiyene kadar bir şey yoktu abi. Şimdi bayağı bir hareketlendi.
Ya tabii şimdi biraz e, şu an için herhalde Davutlar bölgesinde, Kuşadası Davutlar bölgesinde Çam'da bal başlamış.
Hı hı.
Duyduğum öyle, aslı var yok bilemiyorum. Bizim gitme şansımız yok.
Evet.
Çünkü elli milyona kamyon gider, elli milyona gelirsin.
Evet.
elli milyon da orada gider, yüz elli milyon. Ya alacağım bal orada, bir de alamama, bir de aniden sönme durumu var o şeylerin. Onun için yangına dikkat. Bütün arıcı arkadaşlar her zaman söylüyorum. Kardeşim yangına dikkat. Körüklerinizde bir çukur deşin. O çukurun içine en son işiniz bittiğinizde oraya dökün. Üzerine de az bir su, bak şöyle bir sürahiyle.
Evet.
Ondan sonra yangından korunursunuz. Yangın, yangın hepsi kötü yani. Şöyle ki ne, orman yanar, arı yanar, insanlar yanar, ev yanar, her şey yanar kardeş.
Kesinlikle abi.
Ne diyor e, bir halk ozanımız? Bir ağaçtan bir milyon kibrit çıkar. Bir kibrit, tek bir kibrit bir milyon ağacı yakar. Onun için kardeş ormanlarımız, ciğerimiz, canımız, oksijenimiz, her şeyimiz.
Kesinlikle abi.
Ormanları koruyalım kardeş.
Teşekkür ederiz abi.
Çünkü arı bal vermez. Ne diyor arı? Ormanları bitirdiniz. Bal mul yok bundan sonra. Şeker yiyin, gülleşer yiyin diyor ya işte. Onun gibi yani.
Evet.
<laughs> Tamam kardeş.
<laughs> Görüşmek üzere abi.
Hadi.